Merhabalar. Bugün 21 Nisan. Sabah uyanır uyanmaz kahvaltı yapıp oyunu açtım. Dün en son balık tutmuştuk. Öyle hatırlıyorum. Evet, balık tuttuk. Envanterden de görüldüğü üzere oltamız var. Artı balıkçılıktan elde ettiğimiz balıklar var. Bugün şunu yapmayı planlıyorum. Dün Otoav'da bayağı bir seviye kasmıştık. 34 olduk. Seviye bugün kasmak istemiyorum. Bugün bir pazar yapıp şurayı boşaltmak istiyorum. Envanterin şu kısmını. Bu yüzden ilk önce üstümü düzenleyeceğim. Neyi satıp satmayacağıma karar vereceğim. Sonra bunların piyasa fiyatına bakacağım. Ona göre pazar kuracağım. Bugün muhtemelen akşama kadar karakter pazarda durur. Akşam da oyuna girerim. Bir tane görevimiz varmış. Onu verdim. XP'miz arttı. Bunun yanında şu Ninja Warrior nickli arkadaş sağ olsun. 2 adet geyik boynuzu yay aldı. Verdi. Yani bunlar çok ciddi eşyalar olmadığı için aldım. Yani benim bu seriyi çok ciddi etkileyecek şeyler değil. Bir de yerden bir tane ölümcül plaka zırh buldum. Bunları basacağım zaten. Muhtemelen yanacaklar. Şöyle başladım. Artı 1 oldu. 2 oldu. 3'te yandı gördüğünüz gibi. <laughs> 3'e deniyorum. Aa, bayağı da para gidiyormuş ya. Tüh. Neyse, sağlık olsun. Bunun heyecanı yeter. 4 oldu. Yandı gene. Sağlık olsun. Artı 7 olsaydı satardık. Ölümcül plaka zırh var. Onu bir 4 yapabilirsem mükemmel olacak ya. Hedefim sadece artı 4 yapmak. 2. 3 oldu. Hadi bir 4. 4 oldu. İşte bu. Bunun 71 defansı var. Bunun 65 defansı var. Bunu kullanacağız. Hem 500 de EP veriyor. Tamam, artık yeni zırhımız bu. Artık karakterin dış görüntüsü bu. Dış görünüşümüz değişti. Bir zırh, bir zırh bunu başardı. Tamamdır. Bunu ne yapalım? Bunu artı 7'ye dener miyiz acaba? Ne bunun Efsun nesnesi? Bakalım. Ayı safrası istiyor 2 tane. Bu ayı safrası çok pahalıydı hatırladığım kadarıyla. 700-800K falandı. Onu artı basmam. Bunu satarım ya. Bunu 200-300K'ya koyacağım pazara. Şu an pazarı kuruyorum yavaştan. Şu siyah üniforma artılar 700K yapıyor. Bunun fiyatı bayağı iyiymiş. Bu farmlanabilir aslında. Çünkü bana bile 7 tane çıkmış. Bu eğer nesne düşürme ihtimali daha yüksek olan kişiler için çok daha iyi çıkacaktır. Şu kılçıklar da 1M'den fazla yapıyor. Bence bu da çok iyi. Dün balık tutarken 2 tane elde ettik. Günlük masraflarımızı çıkaracak gibi. Siyah yıpranmış üniforma ise 300K yapıyormuş.
Fena değil çünkü bundan da çok çıktı. En pahalı olan şu. Küçük domuz kuyruğu kurdele 2M yapıyor. Bu nereden çıkıyor tam anlayamadım. Sanırım şu beyaz yeminlilerin boss gibi olanlarından çıkıyor. Değerli taş parçası var. Onun da tanesi 700K yapıyor. Bana 7 tane çıkmış. Farm iyi güzel de bilgisayar başında durması çok zor ya. İnsan bir noktadan sonra sıkılabiliyor. Bazı insanlar sıkılmıyordur eminim de ben sıkılıyorum. Bu yüzden farm atmak çok hoşuma gitmiyor. Gerçi dün bir saat balık tuttuk. <laughs> Şu dönüşüm küreleri de tipine göre pahalı. Kimisi pahalı, kimisi ucuz. Anlayamadım mantığını. Şu zargana 1M'den fazla ediyor. Bu değerli bir balık. Onu anladım. Ot sazanı var. Hamsi çok bir şey etmiyor. 4 tanesini 1M'ye koydum. Pardon sazan. Hamsiyi 1M'ye koymuşum. Bu da demek ki iyi para ediyor. Ot sazanı. Ot sazanı ne kadardı ya? Ben bunun fiyatına baktım mı? Bakmışım, bu da 1M. Bu da iyi para ediyor. Çünkü saldırı hızı veriyormuş. Her şeyi koyduk. Pazara gerçekten tüm envanterimizi koyduk neredeyse. Her şeyi ucuza koydum. Yani benim pazarımı görürseniz oyunda gönül rahatlığıyla herhangi bir şey çekebilirsiniz. Hep piyasanın altına koyuyorum. Çünkü pazarda çok bekleyecek zaman yok. Yani bunları bir an önce satmak lazım. Paraya acil ihtiyaç olduğu için. Şuma envanterde değer yok. Yani üstümüzün boşalması için böyle ucuzdan satıyorum. Umarım akşama kadar hepsi çekilir. Bunların hepsi çekilirse herhalde bir 3-5 M para gelir diye düşünüyorum. Pazarı kurdum. Bu arada balıkçılık ne kadar getirmiş bize dün, onu hesap edelim. Bir saat balık tuttuk. 2 kılçık çıktı. 2 M buradan geliyor. Buradan 3, 4, 5. Yani yaklaşık 4-5 M civarı. Bunlar hani belki ben pahalıya koymuşumdur. Balıkçılık bu kadar getirdi. Bence çok iyi. Çok iyi değil ya. Nasıl çok iyi? Bir saat harcadık. <laughs> Kesin daha çok kar getirecek bir yol vardır. Bence maden daha karlı olacak. Bugün de belki maden denerim. Pazarı kurduk. Akşam muhtemelen girerim. Başka şeyler yapmak için. Daha aktif işlerle uğraşırım. Görüşmek üzere. Oyuna giriş yaptım. Saat yaklaşık 11. En son pazar kurmuştuk. Gördüğünüz üzere üzerimizde 26 M para var. Yani pazara koyduğumuz eşyaların çoğu satılmış. Bu bayağı güzel. Bayağı paramız var. Ama şöyle bir problem var. Büyük bir problem. Balıkçılıktan elde ettiğimiz şeyler pek satılmamış. Yani balıkçılık işi mantıksız mı acaba? Bu konuda bizi düşündürüyor. Balıkçılık yaparak farm yaptık dün. Yaklaşık bir saat. Ama elde ettiğimiz hiçbir şeyin satılmadığı gözüküyor. Belki pahalı kaldı koyduğumuz fiyatlar. Ya da Kase atan oldu. Bilemiyorum ya da balıkçılık eşyaları çok gitmiyor. Bugünkü balıkçılık motivasyonunu biraz düşürdü bu. Yani bugün balıkçılık yapmayabiliriz. Yapasım var ama bakalım duruma göre. Çok az eşya kalmış üstümüzde. Şöyle toplayınca aslında hepsinin, ya hemen hemen hepsinin satıldığını görüyorum. Balıkçılık dışındaki her şey satılmış. Bayağı da para olmuş. Çok iyi. Bu paranın hepsini de aslında farmla elde ettik. Yani seviyemizi 34 yaparken yerden topladığımız eşyalarla. Belki bu şekilde devam etmek mantıklıdır. Buradan gözüken o. Şimdi güçlü beden BK'yı okuyalım. Eğitim başarısız. Öncelikle BK satın almak için pazara bakıyorum. Bir tane güçlü beden satın alacağım. Her gün yaptığımız gibi. 1.5 M'den güçlü beden buldum. Bunu satın alıyorum. Bunu yarın okuruz. Bunun yanında bir tane de ork diş satın almam gerekiyor. Bu ork dişlerini almaktansa çıkarsak çok daha iyi olacak ama bize çıkmaz gibi. Biyoloğu vermeye geldim. İyi, ork dişini aldı. Güzel. At görevini yaptım. Atımız 5. seviye. Gene balık tutmaya geldim. Dünkü gibi. Bugün de balık tutmak istedim. Tam olarak 1 saat balık tuttum. Bu 1 saatte elde ettiklerim ne var? Dudak balıkları, ringa balıkları. Çok önemli şeyler yok. Sazan falan var. Ot sazanı var. Sanırım onlar para ediyordu, ot sazanı. Evet. Şimdi bu para etmeyenleri ters tıklayıp kılçığa çevirmek istiyorum. Evet, kılçık geldi. Ot sazanı. Ot sazanı ne veriyormuş? Saldırı hızı. Bu önemli. Bunu satarız. Şöyle ölü balıkları atıyorum. Bunlar işimize yaramayan balıklar. 3 adet kılçık elde ettik. Bir tane sazan vardı. Bir de hamsi vardı sanırım. Yani geliri olarak bugün 2,5 M'ye şey aldık yaklaşık olarak ok dişi. Başka 1,5 M'ye de şey aldık. BK toplam 4M. Gelir olarak da yaklaşık 4M elde ettik sanırım. Bu kurtarır. Arkadaşlar merhabalar. Bugün 22 Nisan. İşten yeni geldim. Direkt oturdum bilgisayarın başına.
Bildiğiniz üzere dün en son balıkçılık yapmıştık. Balıkçılıktan elde ettiğimiz eşyalar vardı. İşte kılçıklar olsun, şu tarz balıklar olsun. Aslında üzerimizde çok bir eşya yok. Otava bırakabilirim bilgisayarı. Çünkü şu an bilgisayarı açık tutabileceğim önümde birkaç saat var. Yani gece uyuyana kadar açık bırakabilirim. Aslında otava bıraksam seviye kasabiliriz ancak yani çok seviye kasmak istemiyorum. Çünkü şu an seviyemizi arttırmanın bizim bir çıkarımız olacağını düşünemedim. Yani o yönde bir düşüncem yok. Şu an biraz para kasmaya yönelik, bu seviyede durup para kasmaya yönelik oynamak istiyorum. İşte bu süreçte şey yaparız. Beceri kitaplarımızı okuruz. Biniciliğimizi geliştiririz ve ork dişlerini vererek biyolog görevlerini yaparız. Ork dişi görevini yaparız. Bu yüzden şu an çok seviye kasmaya lüzum olduğunu düşünmüyorum. Zaten seviye atlasak muhtemelen bir şey kesemeyeceğiz bir noktadan sonra. Çünkü hiç paramız yok ve paramız olmadığı için de eşyamız da olmayacak. O yüzden bir pazara koymak istedim karakteri. En azından şunu görebiliriz. Balıkçılıktan kazandıklarımız 3-5 bir şey. Çok bir şey de kazanamıyoruz. Yani bir saat balık tutuyorum bence 2, maksimum 4 M kazanıyorum. Ama en azından oltamızı kasıyorum. Şu an olta artı 3 seviye olarak ve 12 puanı var. Oltayı şöyle bir geliştirmek istiyorum. Çünkü bu olta satılabiliyor. Ve geliştirdikçe de balık tutma başarımız artıyor. Hem bundan faydalanmak istiyorum. Hem de ne olur ne olmaz gelecekte oltayı satabilirim. Yani bugün bir pazar kurup şunları kaça satabiliyoruz? Balıkçılık bize ne kadar bırakıyor onu göreceğiz. Ve aynı şekilde şu oltanın seviyesini arttırabilirim belki günden güne ve bunu daha yüksek fiyatlara satabilirim. Satamazsam bile bu oltanın seviyesi artarsa eğer daha iyi balıklar tutabiliriz. Belki balıkçılık buff'ı geldiğinde ya bir yengeci vardı sanırım. O pahalıydı. Belki ondan tutabiliriz. Bunun dışında gelecekte kılavuz alacak kadar paramız olursa şey yapabiliriz. Yani daha yüksek seviye bir oltamız olursa daha iyi balıklar tutabiliriz. Yani yüksek seviye bir olta her zaman avantaj. Şu an karbon olta yapamayacağımıza göre bu haliyle iyi. Şu balıkçılık kılavuzun bir fiyatına bakmak istedim. Şöyle bakalım. 7 günlüğü 18 hep. Aslında çok azmış. Yani şöyle bir pazardan 50 hep çeksem bunlardan alabilirim. 42 EP 30 günlük alınıyor. 50 hep kaç para? 1 won olabilir. 1 won civarı. Yani acaba böyle bir şey yapmalı mıyız onu da bilmiyorum da. Zaten 1 wonumuz da yok. 22 M paramız var. Belki de 1 wonumuz hiç olmayacak. <laughs> Onu da bilemiyorum. Bakalım nasıl devam edecek süreç. İşte planlarım şimdilik bu şekilde ama yani çok bir mantıklı yanı var mı? Yok. Muhtemelen balıkçılık yerine çok daha güzel şeyler yapılabiliyordur para kasmak için.
Yani kılavuzsuz balıkçılık çok akıllıca bir şey değil. Ben dediğim gibi zevkine yapıyorum yani. Ya şu an canım onu yapmak istiyor. Zaten o şekilde oynayan biriyim. Çok bir hedefim de yok, öyle önüme koydum. Şu an tek hedefim var. Yani bence küçük bir hedef. Küçük küçük hedefler koymak iyi. Şu ok dişi görevlerini bitirmek, biyolog görevini yapmak yavaştan. Bir de BK'larımızı okumak. Yani bu hedefleri gerçekleştirmemi sağlayacak bence balıkçılık. Çünkü çok bir masrafı yok. Günde 4-5 M'lik masrafı var. Kılçığa bakıyorum. Pazarda gördüğünüz üzere kılçık 800K. Ben 700'e satarım bunları. Çünkü hızlı satılsın istiyorum. Dün mesela koyduğum hiçbir şey satılmamış. Hayal kırıklığına uğradım. Yani bunu fiyat kırmak gibi düşünmeyin. Çünkü zaten ben çok az kılçık satıyorum. İnsanlardan yani yüzlercesi, binlercesi var belki. Izgara ot sazanının tanesi 2M. Gerçekten bu fiyata gidiyor mu? Gitmiyordur. Çünkü mesela 10 tanesini 5M'ye koymuş. Demek ki yani alacak olanlar bence bunları alır. Ben ne yapayım? Bunların tanesini 1M'ye koyayım ya. Birileri çeker belki. Ya da şimdi 10 tanesi 5M ise tanesi 500K muhtemelen. Ben bunu 500K'ya koyayım. Zargana'nın tanesi 400K'ya kadar düşmüş. Yani biri 400K'ya koymuş, gerisi 900. Ben de 900'e koyarım. Muhtemelen bu arkadaş çok ucuza koymuş. Sazan zaten çok pahalı bir şey değil gördüğünüz üzere. Zaten sazan sadece hareket hızı arttırıyor. Verdiği buff'a bakarsak çok önemli bir balığa benzemiyor. Yani bunu ben kullanırım herhalde ya. Arada basarım bunu, satmaya gerek yok. Çünkü satsak ne kadar satabileceğiz ki? Bu arada olta fiyatlarına bakmak istedim. Mesela seviye 3 olta 44M'den gidiyor. 1 won'a 44M uygun herhalde ona. Artı 4'ünü 2 won'a koymuşlar. Yani artı 4'ünü en az 2 won'a gördüm. Artı 6'sı 8 won. Artı 5'i 9 won. Ya bu yanlış olmuş. Artı 6'sı 8 won. Artı 9'u 50 won. Bu herhalde çok fazla bir değer. Artı 4'ünü 2 won'a gördüm ama biz mesela bunu artı 4 yapsak, ilerletsek. Yani 1,5 won'a bile satsak bir şeydir herhalde ya. Yani o para da bana bayağı bir işe yarar. O yüzden çok harcadığım zaman da boşa görmüyorum balıkçılığa. Tamam, hiçbir para kazandırmıyor ama bakınca en azından oltanın seviyesi artıyor. Belki bu oltanın seviyesi artarsa bize ileride daha iyi paralar kazandırır. Ya da biz bu oltayı satarız. Öyle düşünüyorum. Şöyle pazarımızı kurduk. Fiyatlar şu şekilde. Izgara ot sazanları 400K'dan, zargana 800K'dan, kılçıklar 700K'dan. Şu üstümüze duran satılmayan hepsinin nesnelerini de koydum. Eski zırhımızı da koydum. Bu şekilde bakalım bunlar satılacak mı? Bugün onu görmek istedim. Eğer bunlar bu fiyata gidebiliyor mu? Çünkü bunlar satılamıyorsa bu fiyata bile balıkçılık çok mantıksız olacak. Yani hiçbir şey satamazsak hiçbir mantığı yok bu işin. Gelirimiz olmaz. Farklı bir yöntem denemek zorunda kalırız. Yani madencilik falan yaparız. Görüşmek üzere.